Gerçekten dünyanın çok önemli bir döneme girdiğini hep birlikte görüyoruz. Her gün farklı gelişmeler oluyor. Hem bölgemizde hem küresel ölçekte yepyeni gelişmelerin önümüzde sürekli birbirini takip ederek devam edeceği bir sürece doğru giriyoruz. Burada hem bölgesel olarak hem küresel anlamda Türkiye'nin güçlü bir şekilde ayakta durmaktan başka hiçbir şansı yoktur. Bu bölgede gününü gün ederek, vakti boşa geçirerek, efendim bir takım sağdan soldan esen rüzgarlara karşı kapılarak Türkiye'nin güçlü bir devlet, büyük bir millet olarak var olması mümkün değil. Zaten Anadolu coğrafyası bizim ecdadımız buraya geldiği günden itibaren bugüne kadar hep sürekli bir takım türbülansların içerisinde olmuş, bir takım mücadelelerin içerisinde olmuş ve çok şükür bugüne kadar Türkiye bir ülke olarak, güçlü bir ülke olarak varlığını sürdürmüştür. Bu bölgede özellikle bundan sonraki süreçte bir takım gelişmelerin ortaya çıkacağını, bu gelişmelerin artarak devam edeceğini ve hiç şüphesiz bu bölgede olan her bir gelişmenin mutlaka doğrudan ya da dolaylı olarak Türkiye'yi etkileyeceğini, etkilemekte olduğunu biliyoruz. Onun için öncelikle dünyadaki gelişmelere, bölgedeki gelişmelere hazırlıklı olmak, büyük devlet refleksiyle ve büyük millet refleksiyle bunlara karşı cevaplarımızı hazırlamamız, kendimizi güçlü bir şekilde tahkim etme mecburiyetimiz vardır. Her şeyden evvel bu bölgede güçlü bir şekilde ayakta durabilmenin ötesinde bizim koşmak mecburiyetimiz var. Bölge halkları Türkiye'nin güçlü bir liderliğine muhtaçtır ve bunu gittiğimiz neredeyse bütün uluslararası platformlarda açık açık yüzümüze söylüyorlar. Barışı, adaleti, iyiliği, hakkaniyeti, insanlar arasında gerçekten eşitliği savunan yeni bir dünya sisteminin kurulabilmesi için öncü sözlere ve öncü ülkelere ihtiyaç var. Türkiye burada yeni dünyanın kurulabilmesinde öncülük yapacak ender ülkelerden birisidir. Bu anlamda tarihi bir sorumluluk ve tarihi bir potansiyel taşıdığımızı ifade etmek isterim. Bunu gerçekleştirmek için her şeyden evvel ilk şartımız içeride güçlü olmaktır. Yani obamızı iyi bir şekilde tanzim etmektir. İçeride birlik ve beraberlik içerisinde, ortak milli hedefler içerisinde müşterek bir şekilde hareket etmeyi başardığımız sürece Türkiye'nin elini bükecek kimse yoktur, önüne çıkacak hiçbir güç yoktur. Bunun için diyoruz ki uzun yıllar boyunca sabahki Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ndeki konuşmamda da ifade ettim. İnanın bir asır evvel Osmanlı Cihan Devleti'nin dağılma sürecinde hangi oyunlar oynandıysa bugün de aynı oyunlar oynanmaktadır. Hem bölgesel olarak hem küresel olarak oynanmaktadır. Bunlardan bir tanesi de ta bir asır evvel kurdurulan terör örgütleri vasıtasıyla Osmanlı Cihan Devleti parçalanma sürecinin içerisine sürüklenmişti. Bugün de aynı şekilde bu emperyalist güçler yıllardır Bölgemizde ve Türkiye'de terör örgütlerine destek veriyorlar. Bu örgütlerin hepsinin silah destekleri, istihbarat destekleri, lojistik destekleri, siyasi destekleri kimler tarafından sağlanıyor? Bunlar eğer bu büyük güçler, bu terör örgütlerinin arkasında durmasınlar, inanın ki birkaç gün içerisinde yıkılır giderler. Hep örnek veriyorum ya, Afrika'da insanların içecek yarım bardak temiz suyu yok, yarım lokma ekmeği yok, ellerinde on binlerce dolarlık ölüm makineleri var. Orada Boko Haram diye Afrika ülkeleriyle çok sıkı ilişkilerimiz var. Bir örgüt kurduruyorlar. Başka uluslararası örgütleri oraya taşıyorlar. Ve her ülkenin arasında terör örgütleri vasıtasıyla sınır ihtilafları çıkartarak birbirlerine düşman hale getiriyorlar. Bu oyunu bozmak zorundayız. Türkiye 40 yıl, tam 40 yıl oldu. 40 yıldır terör belasıyla uğraşan bir ülkedir. Artık Allah'ın izniyle terörün sıfırlandığı, terörün artık sınırlarımız içerisinde hiçbir şekilde hüküm sürmediği bir Türkiye'yi kurmak mecburiyetindeyiz. Bunun için en büyük güvencemiz milletimizin birlik ve beraberlik ruhudur. Bu kadar çok uğraşmalarına, bu kadar çok fitne fesat çıkarmaya çalışmalarına rağmen bu memlekette Türk'ün Kürt'le bir problemi, Kürt'ün Türk'le bir problemi yoktur. Bu memlekette Alevi ile Sünni'nin arasında kadim dostluğu, kardeşliği bozacak hiçbir güç, hiçbir emeline ulaşamamıştır. Ne Alevi'nin Sünni ile ne Sünni'nin Alevi ile bir problemi yoktur. Dolayısıyla bunu bir şekilde, güçlü bir şekilde sağlayacağız ve yolumuza devam edeceğiz. Siyasi görüşlerimiz farklı olabilir. Dünya görüşlerimiz farklı olabilir. Çözümlemelerimiz farklı olabilir. Türkiye'nin geleceğine ilişkin tekliflerimiz farklı olabilir. Her birimizin durduğumuz noktada mezheplerimiz, meşreplerimiz, etnik kökenlerimiz farklı olabilir ama hep birlikte Türkiye'yi oluşturuyoruz ve hep birlikte 85 milyon büyük bir milletin fertleri olarak ay yıldızlı bayrağın altında yaşıyoruz. Bunu içselleştirmeyi artırdığımız sürece, çok büyük çoğunluk için bu içselleştirilmiştir. Ama bunu sadece sözlerden öte, fiillerimizle, hareketlerimizle tam manasıyla gönüllü bir birliktelik haline dönüştürebildiğimiz takdirde Türkiye'nin önüne geçecek hiçbir güç yok.